Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün Lina ile birlikte Nefesine Tut Challenge oynayacağız arkadaşlar. Biz de bu oyunu oynamıştık Taner'le kendi kanalımda. Fakat Lina'ya da o gün söz vermiştim. Lina da çok istemiş. Bugün de Lina ile aynı videoyu çekiyoruz. Fakat cezalarımız ve ödüllerimiz değişti Lina'yla. Benim videomda tabii çok daha ağırdı. Kafaya sürekli bir oradan bir buradan bir yumurta bir krem şanti gelip gelip gidiyordu sürekli. Ama Lina ile öyle olmayacak. Yine benim bugünkü cezam evet krem şanti.
Ama ben çocuk olduğum için iki kere üfleyeceğim.
Evet, ben bir kere üfleme hakkına sahibim. Lina tabii daha 6,5 yaşında, mecburen iki kere üfleyecek. Yoksa bana yetişebilmesi imkansız. Şimdi izlemeyenler için oyunumuzu tekrar kısaca anlatıyorum. Sadece birinci mumu ve ikinci mumu üflerse Lina sarımsak yiyecek arkadaşlar. Sarımsak da acıdır biliyorsunuz ama çok vitaminli. Doğal antibiyotik canım benim. Eğer 3 numarayı üflerse 3 numarada her ikimizi de ödül bekliyor arkadaşlar. İstediğimiz bir şey alacağız. 4 numarada yine ceza var. Ya soğan yiyecek ya da bir çorba kaşığı limon içecek.
Olsun limondan bir şey.
Sağlıklı ceza.
Sağlıklı ceza. Bana yine krem şanti. 5 numarada yine buradan istediklerimiz, 6 numaradaysa bunun tamamı. Buradan bir iki tane almak yok. Tamamı onun olacak arkadaşlar. Ama bu hedefe ulaşmak çok zor ya. Ben en son videoyu kapattıktan sonra bay bay dedikten sonra bunu üfledim ve videoyu da koydum orayı. 6 tanesini de üflemiştim. Nasıl yaptım bir nefeste?
Evet ama ben kazandım. <laughs>
Evet, Taner kazandı ama olsun, ben yine de güzel yarışmıştım yani. Başarılar. Önce kimin başlayacağına karar verelim o zaman.
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi kaybeden başlıyor.
Tamam.
1, 2, 3. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Kırt. <laughs> Kaybettin, sen başlıyorsun.
1, 2, 3.
Sevindi yalnız. Dur dur, tamam 2'ydi.
2'ydi, 3'te kaldı.
Ama 3 taneyi bir defada üfledi.
Evet aynen 3 taneyi bir defada üfledi.
Bir defada üfledi. Bir şey alabiliyorsun.
O ödül kazandı.
Bravo.
Aferin Lina.
Gerçekten bravo. Acaba 2 nefes fazla mı söyledim ben Lina'ya ya?
Yo hayır hayır iyi.
Bak ciğerleri çok açıkmış, senin gibi değil Taner.
Ben yanlış üfledim diyorum. Muma değil masaya üfledim.
Taner bir tane bile üflemedi oldu. Birini bile üfleyemedi <laughs> şuradan şuraya.
Onu yanlış yere üfledim de onu.
İnanılmaz komik ve eğlenceli olmuş. Çatlamıştım gülmekten izlerken. Birini bile üfleyememişti ya Taner.
Evet.
Şimdi sıra bende. Hangisini aldın sen? Ben görmedim.
Jelibon aldım.
Jelibon aldım.
Jelibon aldın. Hadi kocaman bir nefes alıyorum, başlıyorum.
Hadi yarım nefes anne.
Hayır, tam nefes.
Belki iki çıkarsa ben burada hazırda bekleyeyim.
Ay anneciğim ya, ne olur yavaş vur ama, tamam mı?
Şöyle hazırda bekleyeyim başlayayım.
Lütfen yavaş, tamam mı?
Tamam.
Bir. <laughs> Ay.
Wow.
Woo!
5 tane.
İnanmıyorum. 5 oldu.
Ne oldu şimdi?
Ama ne oldu şimdi? 5 kaldı.
Beşincide ne var?
5 yanıyor. 6'yı söndürdüm.
Evet.
Nasıl yaptım? Nasıl bir güçlü nefes aldım görüyor musunuz?
Vay, gerçekten çok güçlü.
Neyi kazandım ben şimdi ya?
Sen o zaman 5 bunları kazandın.
Ha, 5.'yi üfleyemedim ki ama.
Evet, altısını üfleyemen hepsini söndürmen lazım.
5 mumu söndürdüğüm için ondan bir tane alabiliyorum değil mi?
Evet. Evet, 5. mum.
Ya süper. Alkış bekliyorum bunun için. Lina gerçekten bir alkış hak etti.
Alkış.
Ben şuradan brownie, ay yok, mısır patlağını alayım. Bayılırım mısır patlağına.
Gitti mısır patlağı Linoş.
Mısır patlağı gitti canım.
Ben de çok seviyordum mısır Niye aldın onu?
Ama benim oldu, aldım artık. Evet, sıra sende küçük hanım, buyurun.
Küçük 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 küçük. Küçük hanımlar videosu.
Hadi Lina'cığım.
Hazır mısın? Yarım nefes. <laughs> Hadi neyse, bütün nefes. Kocaman nefes. Hadi. 1, 2. <laughs>
<laughs> Güldü.
Dur, bir nefesi kaldı, güldü.
Ama güldü, ama güldü.
Tamam güldü, bir nefesi kaldı. Bir tane daha. Tamam 3, yine 3.
Yine 3'te kaldı Lina. Evet 3.
Ama olsun, ceza gelmedi yani yine. O neydi ya öyle tam üflerken gülmeye <laughs> bak.
Hadi yırttın gene nefesini.
Canım ya.
Jelibon.
Bir tane alıyorsun. Onu da mı jelibon aldın?
Jelibon değil, değişik şeylerden.
Haribo, Haribo, o da jelibon anneciğim.
Kübix.
Ben hazırda bir şekilde bekleyeyim.
<laughs>
Çok üfledin. Gene 3'te kaldı.
Üçte kaldım ya. Ya sönüyorlar, geri yanıyorlar ama.
3'te kaldı. Evet.
Ben şu brownie'yi alayım bu sefer de.
Ya of ya, krem şanti de ya.
Annenin hiç ceza almaya niyeti yok.
Lina'nın da yok. Baksana. Arka arkaya iki nefes. 1, 2, 3. <laughs> Evet, annesi kılıklı.
Diyor Lina hadi.
Tam üfleyeceği zaman gülüyor. Hadi sarımsak, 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 soğan.
Anne çekilir misin? Anne öpemiyorum lütfen çekil.
Tamam, çekildim, çekildim.
Karışma sen.
Hadi.
İki.
1, 2. Ceza geldi.
Oo, ceza geldi.
Ceza. Aa, ben vermeden kendi kaptı.
Sarımsak.
Ay o da acı mı acaba?
Bir ısırık yeterli Lina için.
Yok canım, bir diş alsın artık ya. Bu küçük diş çünkü.
Oo, hepsini attı bile.
Hepsini attı. Dur dur, nereye?
Ne oldu?
<laughs> Yandı.
Su içmeye gidiyor.
Şuraya koyayım bari hazırda suyumu.
<laughs> Ay nasıl sarımsak kokmuş. Ama yuttun değil mi, çıkarmadın? Bravo. <laughs> Oo. <laughs> Mis mis. Mis gibi sağlık kokuyor. Çok güzel.
Sev.
<laughs> Çok güzel.
Ya.
Aferin. İyi oldu, iyi oldu anneciğim.
Suyumu sakın kapma.
İlaç niyetine.
İnşallah iki gelsin.
4 gelince de bana yine ceza alıyor anneciğim.
Bekle bekle bekle. Dur hazırda alayım şunu da.
<laughs> Ay. Hadi başlıyorum. 1, 2. <laughs> Hadi 1, 2, 3.
Ah, iki de kaldı.
Aa! Aa! Aa!
<laughs>
<laughs> Dur dur, ne yaptın? Gezdiriyor bir de. Ne hale düştü? Berbat görünüyorum tabii.
Çok da berbat değil.
Öyle mi? İdare eder miyim?
Krem şantili gözüküyorsun. Edersin.
İyi, güzel.
İdare eder güzel.
Tamam, devam o zaman.
Dur ben
Hadi gel. Hadi küçük nefes. Bu sefer 4'e doğru uzan da biraz da soğan ye Lina ya. Hadi sana güveniyorum. 4. 2 nefeste 4'ünü üflersin sen. <laughs> Hadi 1, 2, 3. 1. Bir daha üflüyorsun nefes. Ay yine 3.
3'te kaldı.
Yine ödül.
Ödül. Seç bakalım ödülünü.
Ödül ödül gidiyor Lina. Süper.
Ne seçtin? 2 tane olmaz.
2 tane değil, bir tane. Ne aldın?
şu burada ya.
Brownie.
Oh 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 oh.
<laughs> Hazırlıyor.
5'te. Hazırda bekliyor. Şuna bakar mısın? Nasıl heyecanlı bekliyor anneye krem şanti yapıştırmak için.
Bayılırım cezaya canım.
Ay canım. Hadi geliyor o zaman. 1, 2, 3.
Yok, iki kere üfleme.
Dur, dur, ne yaptın? Üçtü.
Ödül gelmişti.
<laughs> Ya ödül vermişti yine.
<laughs> Lina için fark etmiyor.
<laughs> Ödüldü bu. Bu ne ya? Bir daha ceza gelirse ödülümü alırım.
Tamam, pas geçeriz, evet.
Tamam mı? Pas geçeceğiz. Bunu yapacağını da hissetmiştim var ya Lina. Dedim bu şimdi görmeden yapıştıracak bana krem şantiyi.
Tamam neyse öyle kal sen ama.
Böyle mi kalayım? Dur ya, bu ne ya?
Kal kal öyle. Ne güzel işte şapka.
Anne güzel.
Ay!
<laughs> Gel gel yaklaş.
Nasıl yıkayacağım ben bunu? Şu halime bakın.
Suyla. Saçın da güzel olmuş.
Hemen buradaki temiz saçımı pis saçımın üstüne kapattım. Oraya ceza, ceza.
Ceza. Ceza.
Biz konuşurken üflersen öyle olur. Konsantrasyonun bozuldu, gördün mü? Krem şanti yedireyim mi sana?
Parmağınla.
Şöyle mi yapsam acaba? Al sana. <laughs>
<laughs> Niye gözüme geldi? Ay.
Kaşına gelmiş.
Ay.
Neyse bu çok acı zaten, çok iriydi. Kıyamadım kızıma, ne yapalım. Bir sonrakinde kazanamazsa ama vereceğim.
Anne, sana şunu diyeyim mi? Artık sana ödül müdül gelse bile soğan yiyeceksin.
Niyeymiş? Ben zaten ceza hakkımı savdım değil mi arkadaşlar? Önden yedim cezamı yani. Şimdi bana ceza gelse bile ben ödül alacağım.
Anne o zaman tadıma da olmaz. Buradan soğan benim için ye.
O zaman krem şanti yerine soğanla devam edeyim ben.
Yok yok, krem şantiye devam. Neyse neyse.
Tamam, o zaman onu koy şimdi.
Bir kere kazanmıştı ya sen.
Bir kere kazandım ya, koy şunu. 1, 2, 3.
Hazırda durayım arkadaşlar.
<laughs> Bir öncekinde kazandım ya.
Olsun olsun.
<laughs> Olmaz öyle bir şey. Ben sana yapıyor muyum? Onu kabul etmiyorum. <laughs> 1, 2, 3. Hadi 6.
We do this.
3. Ödül! Ödül!
Ödül kazandı.
<laughs> Ay, ne alsam acaba? Ne alsam? Ya ne yapıyorsun? <laughs> Ama bu oyunun cılkı çıktı ya. Ya ay!
Lina suyunu çıkardı.
Lina suyunu çıkardın gerçekten annem.
Bence annen kazandı.
Bence de ben kazandım. Bu oyunu kesinlikle ben kazandım.
Hayır, keşke yapıştırmasaydım. Ne oluyoruz ya?
Ama sen şimdi görürsün. Hadi 4. Kocaman nefes al. 4'e ulaş artık. Hadi.
Hadi inşallah.
İnşallah. 4'te ne var bilmiyor. 1.
3.
Yine ödül. Bu sefer de ben kabul etmiyorum. Soğan yiyecek. Al canım. Şimdi de ona ödülünü de ceza olarak geri döndürdüm arkadaşlar. Kocaman. 2 tane ısır. 2 kere kafama krem şanti koydun çünkü. 1. Oo. Ne oldu? Acı mıymış?
Güzelmiş.
Ya o zaman hepsini ye. <laughs> Canım. <laughs> Üst dişinden bir tanesi de sallanmaya başladı canım ya, bir rahat edemedi. Bu sefer de yine bu tarafın yanıyla yiyor. <laughs> Alttan 2 diş gitti. Üstten de bir diş gidecek. Sıra bende.
Ama ödül hak ettim, ama ödül hak ettim. Şuradan bir tane ödül alabilirim.
İyi tamam. <laughs> Bir.
Hadi anne bir tane üfle. Hadi anneciğim bir tane.
Bir tane. Allah Allah, bir tane falan yok. Ben bu sefer altısını birden üfleyeceğim. Şimdi hırslandım arkadaşlar. Yok böyle bir şey ya. Ödüllerim cezaya dönüyor. Bak bu sefer ödül gelirse onu yapıştırmak yok.
İyi peki tamam. Ya, olsun, ben yine de bir hazırda bekleyeyim.
Tamam mı? 1, 2, 3.
Aa!
İki de kaldı.
<laughs> Ya boynuma nereye iniyorsun Lina?
Tamam yeter Lina.
Ay ya o.
<laughs> Sıvadı.
Aa, kızım. Ay.
<laughs>
Lina ne yapıyorsun kızım ya?
Oho.
Al. Al. İyi oldu. <laughs> İyi oldu. Hak etti ama. Gerçekten hak etti yani bunu. Güya cezalı ve ödüllüydü. Bütün ödüller cezaya da dönüşen bir oyun oldu.
Artık paylaşın. <laughs>
Artık arkadaşlar yorumları size bırakıyorum. Ne diyorsanız odur. Kim kazandı, kim kaybetti? Kesin ben kazandım. Orada bir kere hemfikiriz yani.
Evet, o kadar cezadan sonra.
Ödüllerimin karşılığında ceza alarak ben kazandım sayıyorum bunu. Gitti o da burnunu yıkamaya. Ben bu haldeyim, gidemedim. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.
Geldim geldim, videoyu kapatmayın.
<laughs>
Bay bay canımın içileri, sizi çok seviyorum.